Mübarek Şam topraklarından cümleten selamünaleyküm. Kıymetli kardeşlerim, elli beş yıllık zalim rejimin bitmesiyle beraber Allah'a hamdolsun şu anda Şam toprakları da gördüğünüz gibi özgürlüğüne kavuştu. Ve bizler sizlerin destekleriyle beraber Şam'daki kardeşlerimizi de unutmayarak şu anda Şam'ın merkezinde bulunan Tarihi Emevi Camisi'nin avlusunda yardımlarımızı dağıtmaya devam ediyoruz. Bu hususta tüm bağışçı kardeşlerimizin Rabbim hayırlarını kabul etsin. Kalplerin ısınacağı bu günlerde Şam ehlini de unutmayan tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz. Hepinizi Suriye topraklarından tekrardan Allah'a emanet ediyoruz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.